Arkadaşlar merhaba. Bugün servise gelen ASUS Tuf R T X dört bin seksen Super bir ekran kartımız var. Ee, hep birlikte bu kart donanım işlemlerini gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar kartımızdaki e, şikayet direkt tam olarak budur. Oyunda donup kilitlenip kalıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi görüntü var fakat e, oyun esnasında kartımız donuyor. Şimdi arkadaşlar biz bunun e, V RAM testini yaptık. Hatta short video olarak da kanalımızda bulabilirsiniz. Videoyu fazla uzatmamak için e, oradaki V RAM analizini e, bu videonun peşine koyacağım. Ve e, daha sonra V RAM değişimi yapıp kartımızın e, onar, onarım işlemlerini e, gerçekleştirmeyi planlıyorum. Daha yeni bir kart. Yani muhtemelen bir hasar almış olabilir diye tahmin ediyorum. Çok da e, güzel bir ekran kartı ama bu şekilde oyunlarda yüke girdiği zaman kilitlenip donup kalıyor bu şekilde. Ve hiçbir şekilde bilgisayarı yeniden başlatana kadar maalesef şey yapmıyor. E, devreye girmiyor ve şimdi de görüntüyü kesti. Gördüğünüz gibi mavi ekran hatası verdi ve bilgisayar yeniden başladı. Şimdi arkadaşlar V RAM analizini e, izleyeceksiniz ve daha sonra hep birlikte ilgili V RAM'in değişimini gerçekleştirip kartımızı onarmayı deneyeceğiz. Şimdi işlemlere başlıyoruz.
You're so good, but not for me. Don't try to be a person you'll never be. Can't see we're different, boy, it's not a secret. Every time I see you, I wanna say, I don't want to love you, don't want to fight, I don't want to talk all night. Please, please forget my number. I will shout louder, I'm not love. Ooh.
Evet arkadaşlar, şimdi kartımızın e, bakımlarını gerçekleştirdik ve oyunda testi aldık. Yaklaşık bir, bir buçuk iki saattir kadar da e, oyunda kartımız. Değerlerini size şöyle göstereyim. Gayet soğutma sistemi güzel olan bir kart ve performans olarak çok başarılı. Bu kartımızın da onarım işlemleri e, olumlu. Şöyle V RAM'in göstermek istiyorum size. Şöyle kodu vesaire her şey yazıyor. Yani arkadaşlar bu kartlarda da maalesef ki e, V RAM arızasıyla çok sık karşılaşıyoruz. Bunlarda da kronik V RAM bozulması gibi olaylar karşımıza çıkacak. Ya bu V RAM'leri e, öyle ribolda ısıtmayla vesaire arkadaşlar maalesef ki e, kurtaramazsınız. Hani bilgisayarcı arkadaşlar söylemiş. Boşuna böyle kıymetli kartları ellemeyin. Çünkü şu anda e, servisimizde bir tane de R T X dört bin doksan ekran kartı var. Yine her yerini ısıtmışlar. Onun da videosu gelecek. Takip eden arkadaşlar için e, onu çekeceğim. Onu da göreceksiniz. E, her yerini ısıtmışlar. Kartı artık onaramayınca yani hurdaya çıkarmak üzereyken iade etmişler. Şansımızı deneyeceğiz e, onunla ilgili de. Arkadaşlar bu onarım videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerin de bunlara benzer sıkıntınız varsa marka model bağımsız, yeni eski fark etmez. Yani bazı e, sıkıntılı seriler hariç e, onları bizim iletişime geçtiğimiz zaman zaman bilgisini veriyoruz. Yani bazı kartların çünkü onarım işlemleri çok sağlıklı olmuyor. O yüzden hiç boşuna sizleri de masrafa sokmak istemiyoruz onlarla alakalı. E, onların bilgisini veriyoruz ama yani yüzde doksan beşlik bir kısım için marka modeller için de onarım hizmeti veriyoruz. Laptop, MacBook olarak da bizim her zaman her konuda iletişim kurabilirsiniz. Daha sonraki onarım videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.